Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
EXPOBEL Çevre Şehircilik ve Teknoloji Fuarı Türkiye'de ilk kez Gaziantep'te kapılarını açtı. Türkiye'nin dört bir yanından belediyelerin katıldığı fuarda belediye başkanları akıllı belediyecilik projelerini Edessa TV'ye anlattı.
Belediyeciliği devamlı hizmetleri geliştirmek, halka hizmetleri geliştirmek amacıyla yaptığımız için teknolojiden haberimiz olsun, gelelim, görelim, eğer yenilikler varsa onu Kızılcahamam'ızda, ilçemizde uygulayalım diye geldik. Bize bu fuar bu fırsatı verdi. Ayrıca tabii burada da sizin de bu röportajı yapmaktan da mutluluk duyuyorum. Edessa TV'ye bize bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. İnşallah fuar hayırlara vesile olur. Sadece biz değil, bütün belediyeler bu şehircilikle ilgili teknolojilerden haberdar olur ve insanlarımız bu teknolojilerden daha da faydalanırlar diye düşünüyorum.
Biz de burada 3 tane projeyle katıldık. Tabii belediyecilik doğumdan ölüme hizmet demektir. Biz de insanın yaşattığı, devlet yaşasın anlayışıyla belediyecilik yapıyoruz. Dolayısıyla insanımıza nasıl hizmet ederiz diye sürekli çabalıyoruz. Tabii teknoloji bu anlamda çok önemli. Akıllı şehir sistemleri çok önemli. Biz de burada aslında 2 tane akıllı şehir sistemi ile ilgili projemizi taşıdık buraya. İmar konularını vatandaşın, işte müteahhitlerin, mimarların belediye gelerek değil de uzaktan elektronik ortamda e-imar uygulamasını burada taşıdık. Burada anlatacağız. Yani hiç belediye gelmeden ruhsat almak ve işlemlerini yapmak konusunda bir programımız var.
Belediyecilik çok önemli. Halkın doğumdan ölüme, sabahtan akşama her an hayatına dokunan kurumlar. Belediyelerin de yapmış olduğu faaliyetlerin tanıtılması, belediyelerin birbiriyle fikir alışverişi yapması, güzel uygulama örneklerinin diğer belediyeler tarafından görülmesi açısından bu fuar gerçekten çok önemli. Kentsel dönüşümde şu anda biz Türkiye'de en fazla kamulaştırma ve kentsel dönüşüm yapan belediyeyiz. 9715 adet binanın kamulaştırması ve yıkımını gerçekleştirdik. Bununla yeni yollar, yeni bulvarlar açıyoruz, binaları yeniliyoruz. Yine 10.000 tane konut yaptık. Bunun yarıdan fazlası sosyal konut. Dar gelirli aileleri kiradan daha uygun şartlarla ev sahibi yapıyoruz. Bunun yanı sıra 635 tane park yaptık. Ki bu parkların sadece bir tanesi Türkiye'nin en büyük millet bahçesi. 1 milyon 700 metrekare. Böylelikle vatandaşımızın hayatını kolaylaştırıyoruz.